Son dönemin dikkat çeken yapımlarından Leyla dizisinde yaşanan oyuncu değişikliği izleyicilerde merak uyandırdı. Başarılı oyuncu Gamze Karaduman dizide canlandırdığı Ferda karakterine veda ederken yerine Buse Sinem İren getirildi. Bu değişim dizinin hayranları arasında heyecan yaratırken Buse Sinem İren'in feda performansı şimdiden merak konusu oldu. Gamze Karaduman'ın diziden ayrılmasının ardından yapım ekibi Ferda karakterini canlandırmak üzere yeni bir isim arayışına girdi. Buse hem fiziksel benzerliği hem de oyunculuk yetenekleriyle bu rol için tercih edildi. Gamze Karaduman başarılı performansıyla Ferda karakterine derinlik kazandırmıştı. Ayrılık nedeni açıklamasına da projeden duygusal bir şekilde veda etti. Buse ise oyunculuk kariyerine hızlı bir giriş yapan Ferda karakterine farklı bir yorum getirmek için kollarını sıvadı. Sizler oyuncu değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin.